おいおいおい、上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい、どけもんども。おいおいおい。
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Ben Kemal. Bugün sizlerle sezon on bir değişikliklerini inceleyeceğiz. Lee Sin oynayacağız. Çarp itemleri değişti. Bu şekilde bir ekran karşılıyor P'ye bastığımızda bizi. Kırmızı çarp mı mavi çarp mı oyunun başında seçiyoruz. Ben mavi çarpı seçeceğim. Bu şekilde itemler karşımıza çıkıyor. Totemimizi aldık. Şöyle yanına geldiğimizde yanından seçebiliyoruz alacağımız itemi. Böyle bir başlangıcımızı yaptık. Şöyle geliyor işaretini bırakalım şuraya. İtemleri bir inceleyelim. Şimdi bu mistik itemler diye bir item, al item diyelim. Mistik itemler diye bir şeyler geldi buraya. Bir tane alma sınırımız var. Şu yanında kır, e, yanında böyle işaret çıkanlar almamız önerilenler. Hani Lee Sin'e iyi gidecek olan itemlerin yanında böyle şeyler çıkıyor. Mistik item grubundan yakına geçeyim. Karşıda çarp var mı? Yok. Karşı top lane iki olacak. Biz ilk olarak şu itemi çıkacağız. Bu item e, elli beş damage veriyor. yüz, e, on sekiz zırh delme, yüzde onda can çalma veriyor. Can emme. Bakalım nasıl olacak. E, çok güçlü olacağını biliyorum. Biraz denedim. Adamlar sur verdiği için P B'de sürekli bu ikinci veya üçüncü video denemem. Sürekli birileri A F K kalıyor. Tek başıma denediğim için sürekli birileri sur veriyor. Ping olduğu için de A F K kalmalar, sur vermeler, oyundan düşmeler, feedlemeler çok oluyor. Şimdi Smite'in şöyle bir mantığı olmuş. beş diye bir rakam yazıyor bakın yanında. beş kere Smite atıyoruz. beş kere Smite attığımızda item kayboluyor. Bizim Smite'a dönüşüyor. Mesela mavi ise mavi Smite'a. Belli bir C D'ye giriyor. Mesela beş kere attı mı seksen doksan saniyelik bir C D'ye giriyor bu item. Bittiği zaman mavi Smite'a dönüşüyor. Şu an sarı mesela normal orijinal Smite. First Blue bizim bottan aldılar. Top lane iki kişi dediğim gibi. Şurayı alır da gideriz ya top lane'i çocuğa yardıma. Çocuğa yardıma gideriz. Ben bu itemi çok aşırı O P buldum. Draktharr'ın can çalmalı versiyonu gibi, artı çok fazla vuruyor item. Unique özelliği, yani ekstradan özelliği e, Mystic pasif yazıyor. yüzde dört Armor Penetration, yani yüzde dört ekstradan zırh delme veriyor. Tank bank tanımaz yani. Şura bir geliyor işaret atalım. Taptaki iki lavuğu da yamultalım. Neleri var? Ghost'ları var, heal'ları var. Şu adam ben bir yamultam gidem de. E'sini attı. Şu slow'u koyduk.
Bir azıcık geri çıkalım. Bu adamlar ölmeyere beni yamulttular çünkü. İkisinde de heal meal olunca can kalmadı anasını sattığım. Mundo da bakıyor oradan Ahmet'in öküzü gibi. Scuttle'ı alam, Scuttle'ı aldıktan sonra tekrar tapa çıkacağım. Bunun spell'i yok. Spell'i geldiğinde gene gebermez endeki adam. Graves de geldi tapa. Ben, ben de geliyorum kanka. Gel gel gel. Dal dal dal. Dal kanki dal. Çekinme, flash yok, bir şey yok ende adamın. Chinese Word Up'la kestik. Bunu da alır daha flash attı. Bu adamın flash'ı varmış. Tamam, şuradan gidelim. İtemlerin görünüşü çok değişmiş. Ayakkabılara varası hepsi bir değişmiş. Yeni ayakkabı mı gelmiş? Ben orayı tam anlayamadım. Ayakkabıların görünümü değişmiş. Smite'ı hızlı hızlı atalım şey olsun. Ryze bizim çocuğu yamulttu. Ryze'in canı az, gidelim bunu keselim. Hızlı hızlı kasalım. altı level olmuş, bu kaçabilir bizden. Ah be, Pink'ten Q Q'yu çıkaramadım. iki saat sonra attı adam, ulti attı kaçtı. Bir de ghost basıyor şerefsiz.
İbne havalı. Senin ananı sikeyim.
Bak iki tane kaldı. İki tane daha çarp atarsam şey olacak. Mavi çarpa dönüşecek. C önce bir altmış yetmiş saniye, seksen doksan saniye her neyse bir C D'ye giriyor. Ondan sonra dönüşüyor. Scuttle'lara bir de kalkan gibi bir şey gelmiş. Bu P B olduğundan mı böyle yoksa normal oyuna da mı böyle gelecek? Hiçbir fikrim yok. Kes kanki onu. Bana öldü güzel. İyi, bari bizim adam da heal oluşu kurtardı bizi. İtem almadığımdan çok vuruyorlar. Hemen bu şura bir smite atam. Smite bir tane kalsın. Hayır zaten iki yüz elli ping yetmiyor gibi. Bir de benim kendi internetimin çöplüğünden ping üç yüze, dört yüze, beş yüze çıkıyor. Hazır ki sanki ping yetmiyor gibi. Şu ping'e bak. Hemen şunu bir alalım. otuz damage on, e, şey veriyor. Kazma alalım. Kaç gold kaldı? yüz gold kaldı. Bir de bunu alalım. Tamam. Golemlerin de şekli şemali değişmiş. Bakın golemler sarı altın rengi değişik bir renge dönüşmüş. Şu middeki lavuğu kesmemiz lazım ya. Bizim herifi kesiyor. Level diff attı bir şey. Siktir geç şey yap lan. Rank gir, normal oyuna gir de buna bak. Gelmiş buraya tryhard Ryze oynar. Buna bak. üç level diff atmış çocuğa tek atıyor. Lan kaçsa sen de. Beni de kesersin. Sen de ağzına sıçarım bak. Kesecek la bir de.
Sen amına koyayım.
Geber koydum bu çocuğu. Yat.
Felaket ötesi hasarımız var. Bak smite'ı attım. Üstünde bir şey belirdi. Bir efekt parladı yani karakterin üstünde. Ne oldu? Mavi çarpa dönüştü bak. Bu arada pratik zeka değişti. Önceden mesela iki yüz elli sabit yapıyordu. Şu an ben yıldırımla girdim de pratik zeka iki yüz elli sabit yapmıyor artık. Rünlerde de değişiklikler var. Ee, rünlerde de değişik... Sik şimdi WhatsApp'ının. Rünlerde de değişiklikler var. Pratik zeka artık iki yüz elli yapmıyor. Sadece şey yapıyor. Önceden mesela beş on, beş on, beş beş bilmem ne yenil, önceden beş beş yeniliyorsa şuna bir smite atıvereyim gideyim de. Ağzına sıçtıklarım sizin. Bende de ping var dostum. My ping demen gerek yok yani. Şöyle pushlamada yardım edelim şu çocuğa. Bizim item bitti mi? İtem bitmiş. Bütün itemlerin görselleri değişmiş. Bir şeyler olmuş. Alışamadım ya. İlk hani iki üç oyun attım. Alışamadım da. Neyi nerede bulamıyorum. Şaşırdım. Yani yıllardır LoL'ü oynayan biri olarak neyin nerede olduğunu bulamamak ilginç. Ben base atmadan Ender Ryze'ı bir daha kessek olur. Bizim çocuk sıfır beş. Ya tapa çıkalım. Tapa çıkalım ya base atmadan olmazsa. Bu can yenilemesi ne? Adam heal mı bastı, bir şey oldu. Totem W atamadım yani pinkten o derece. Geber. Heh, böyle geberdirler işte adamı. Base atmadık, item almadık daha. İtem aldıktan sonra o zaman soracağız biz size. Şimdi itemler değişti bayağı bir. Hangi item daha O P olacak Lee Sin'de? Hangisi kullanılır, hangisi kullanılmaz, eski itemlerden neler değişti? Bakacağız ilerleyen günlerde de böyle bir görünüm item var. İtem bitti, itemimizi aldık. Ayakkabıların şekli bile değişmiş. Büyü direnci botu alalım. O aldığım büyü direnci botuydu yüksek ihtimal. Şuradan bir tane daha uzun kılıç, iki tane de pink ward alacağım. Ryze bize zorluk çıkartacak ya. İtemimiz Draktharr'ın can çalmalı hali gibi bir şey. Çıkarman dayı, C C'den çıkarman. Böyle ben C C'de kalam yıllarca. Böyle götüne çakarım böyle Chinese. Böyle çaktım daha Chinese'i nereden geldiğini ararsın.
Çaktım daha sen de geberirsin. Dokunduğumuz yamuluyor. Direkt dokunduğumuz yamuluyor yani. Bence bu iteme en yakın zamanda nerf gelir dayı. Hani T R'ye çıkana kadar, bu normale gelene kadar, normal sunuculara gelene kadar itemler kullanılır da nerflenirse nerflenecek itemlerin biri de budur yani benim tahminimce. Çok O P baba. Hem Draktar'a benziyor hem can çalma var. on numara. Şimdi almamız gereken itemlerin yanında böyle item şeyler çıkıyor. Bu Tiamat bizim Tiamat mı bu? Bu ne?
Ya gibi olmuş.
<laughs> Bu ne biçim bir görüntü? Allah Allah. Şunu bir satalım. Şu çıkılıyor gene. Bu bizim ağır kan herhalde bildiğimiz. Aa, ona benziyor. Herhalde o. Bizim Tiamat'an olmuş dayı. Bizim Tiamat'ın aktif skill'i çok kötü gözüküyor ya. Bu nedir? Aga. Çok saçma. Şuradan skill yeterse ben buna tek atarım ha. Selam aleyküm. Ne oldu? Kanka bir foton gitti gibi. Ne oldu? Bizi sabahtan kesiyordun da bir fotoğrafın gitti gibi bir şey oldu ya. Aktifi kalmamış. Önceki gibi bütün şeylere vurmuyor. Şöyle yaptım da gene mi vurmuyor oğlum? Bu ne? Aktifi ne işe yarıyor bunu? Basıyorum hiçbir olayı yok. Minyona bir deneyeceğim şu. Sıfır vuruyor dayı, bu ne? Allah'ım ne yaptınız ya Tiamat'ı?
Ya gibi olmuş.
Hydra kalkmış mı? Bundan ayrı ne çıkılıyor? Şu çıkılıyor. Bu ne işe yarıyor? İtemleri vallahi çok değişik yapmışlar. Oynaya oynaya öğreneceğiz. Ben de sizle beraber öğreneceğim. Benim fark edebildiğim kadarıyla şu var. O P item olarak. Bunu çıktığında motor ediyor ortalığı. Hadi bunu da öneriyor. Çıkalım, bunu da çıkalım. Karabalta stili bir şey büyük ihtimalle. Karabalta da var yani ekstradan. Karabalta da var. Cooldown veriyor mu? yüzde yirmi veriyor. yüzde yirmi değil yirmi veriyor. Ne biçim bir şeyse. Şunu çıkalım. Bu bizim bildiğimiz Ala, Alaz Cevher mi? Ala Cevher mi? Neyse o. Sezon on birde de Lee Sin'imizi güçsüz yapmamak için elimizden geleni yapıp en doğru itemleri bulacağız arkadaşlar. Bize güvenin. Hiç item kalmasa gene oynarın Lee Sin seni. Herkes gitti de sen kaldın yanımda. Evet, evet. Sonra bir de sıkılıyor mu derler. İnsan sevdiğinden sıkılır mı? Hadi eyvallah. Racon tayfa.
Birilerine tek atmam lazım ya. Öyle bir denk getirsem birine tek atacağım. Direkt de sileceğim. Deleted from the game. Lan adam görünmez. Bu adama ne olmuş? Skill atıyor ama görünmez. Ne alaka? İtemleriyle ilgili bir şey mi? Ah, komboyu yapamadım pinkten ya. Havada E atam diye denedim de olmadı. Ya, ya ikinci Q'nun süresi bitti. Orada bir şey olmadı yani. Lan şerefsizler, beni salın. Ölse lan, ölmeyer adam, şuna bak lan. Öldü diye saldım herifi. Tek yedi diye ölmedi. Bu bitmiş mi? Alamaz mı arkadaş bu itemi? Ha, mistik itemmiş. Bu da mistik item olduğundan alamıyoruz. Karabaltayı alabiliyoruz mu? Karabaltayı alırız. Karabaltayı alırız da bu, bu salak itemleri niye çıktık biz? Boşa gitti paralar gençler. <laughs> Bundan başka ne çıkılıyor? Sterak çıkılıyor. Bunu Sterak'a çevirsek bunu Karabalta'ya çevirebiliyoruz mu? Aynen, Karabalta'ya çevirelim bunu da. Neyse, item kasacağız, yapacak bir şey yok. sekiz sıfırdı gördük ya. Hemen attım damage'i, gördünüz mü? Felaket ötesi bir damage attım. Bu Tiamat'a ne olmuş? Bu Tiamat'ı götü gibi etmiş millet. Bu Tiamat G G olmuş arkadaşlar. Tiamat Lee Sin olayı artık yok yani. E Hydra bilmem ne olayı yok. İtemler çok çocuksu olmuş. Böyle yeni çocukları mı özendirmeye çalışıyorlar acaba, böyle yapmacık yaparak hani aha bakın güzel görünüyor çocuklar, siz de gelin oynan tarzında mı yapmaya çalışıyor Riot? Hiçbir fikrim yok. Ki ben oyuna başladığımda bok gibi bir görüntüsü vardı. Çamur gibiydi LoL. Nereden nereye yani? Karabalta'ya gold biriktirelim. Bilemedik item, mistik itemler. Onu da öğrenmiş olduk. Mistik itemleri bir tane alabiliyormuşuz. Bunu biliyordum aslında da hangisi mistik değil çözemez ki. Önerilenlerde ne işi var o zaman? Ha, mistiği aldık, şimdi kalkmış oldu. Tamam. Ben ilk baştığımda baktığımda öneriliyordu da. Geliyorum oraya, geliyorum. Sokacağım, cidden sokacağım ya. Flash atıyor şerefsiz bir de.
Yeni sezonda Ryze'dan çok çekeceğiz gibi gözüküyor. Adam görünmez görünmez ortalıkta dolanıyor. Bunun bug'u mu item, bug mu yoksa item mi öyle yapıyor, ben de anlamadım tam. Ta itemimizin gücünü ölçemedik. Herifleri bir öyle tek yakalayıp denk getiremedik. Adamlar da L C S takımı almış. Biri Cho'Gath almış, biri Ryze almış, biri Taric almış. Lan P B'desin, kostüm aç git bir şeyler yap. Kestik birini. Seni de keseceğim oğlum. Seni de keseceğim, merak etme. Böyle tek kombonu böyle götüne yersin işte tek kombomu. Demin yapamadıydık, bu sefer yaptık. Pink'ten çok zor. Aha. Şu Mundo'nun arkasına duralım. Bunlar bizi götürüyorsa. Tek atıyor baba bu itemden ötürü. Karakter tek atıyor. Ben şuradan geçeceğim oraya. Ben bu itemi beğendim ama e, normal sunucuya gelmeden garanti bir nerf yer. Şu adama Q tuttursam kesebilir miyim? Hemen kaçtık adam. Polat Alemdar moduna büründü, kaçtı adam. Satacağım bunu, bir boka yaramıyor. Kazma alalım. on bir bir sıfır ping olmasa bir de çok daha hani çok daha kill alınır T R'de olsa bu item. Fazla güçlü baba. Q Q düze zaten yarı can alıyor. Geliyorum oraya, ultilerini de kullandılar. Benim tek atmamı engelleyecek bir şey de kalmadı. Aha. Dış. Bizim de Mundo'muz var kardeş. Çok da rahat oynayabildiğimiz bir el değil. Aha sur geldi. Gençler ben bu itemi çok beğendim. Siz beğendiniz mi? Yorumlar kısmına belirtin. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよ の
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
う。四代目。